Ne oldu? Bak abiler kavga ediyor bak. Bak yamyamlara bak nasıl kavga ediyorlar bak. Kuzum ne oldu? Bak nasıl dövüşüyorlar. Ne oldu? Anne mi geldi? Kara boncuk da oraya saklamış bak. Ne oldu? Gidecek mi? Ne oldu? Git hadi. Gel. Gel. Amanin de amanin amanin de amanin. Amanin de amanin. Bak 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 bak. Kara kızım orada kavga ediyor bak. Kara kızı görüyor musun? Erkeği nasıl dövüyor? Fena o kız. Lan sen onu dövme lan, o küçük lan. O küçük onu dövme Spa. O küçük onu dövme. Vurma ona. Hah, git onunla kavga et. Tavşan gibi şunu bıttı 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 bıttı. Sen de az değilsin ha boncuk. Fındık. Fındık. Fındık burunlum diyor. Bana diyor fındık burunlum diyor. Ama benim burnum keleş gibi. <laughs> Bak. Yamyamlara bak yamyamlara. Ha? Siyah, siyah var ya, diş olmasına rağmen affı yok ha, erkeğe dövüyor bak. Erkeğin canını okuyor. Düşüreceğin aşağı düşüreceğiniz. Küçük fındık gel sen buraya. Şu en küçükleri, en fındıkları. Evet bak ağlıyor. Fındık. Olcayto ne yapıyorsun? Yavrulara şey mi veriyorsun? Ha oğlum. Düşeceğiniz düşeceğiniz. Olcayto. Yavruya sakın dokunma. Olciş. Olciş. Yavrularınla ilgilen hadi. Nasıl babasın sen? Bak kokla hepsini. Bak hepsi dikildi. Hepsi hazır ola geçti bak. Şu üçü var ya, üçü hazır ola geçti. Hı hı. Aslan ırklı bunlar ya. Kız kara sıpa. Baba baba. Nasıl rahat durmuyor. Hiperaktif köpek. Düşeceksin.
Kara spam benim. Hı hı. Kara boncuk. Çok fena ya. Ben sana düşeceğini demedim mi? Az daha düşüyordum. Şu erkek, arkadaki dişi, şu dişi, şu erkek. Boncuklar. Boncuklar. Hele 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 hele. <laughs> Küçüğümü korkuttular. Küçük, fındık, gel kızım. Kızım. Kuyruklara bak kuyruklara. Kara var ya, şu kara çok fena kara. Hem sevimli hem de çok fena. İkisine kafa tutuyor bak. İki erkeğe kafa tutuyor. Bak ısırıyor bak. Parçalarım seni diyor. Işık sıpaları. Işık sıpaları. Pıstı bak saldıracak. Ha? Boncuğuma bak boncuğuma. O da kendi kendine oynuyor. Gel kuzum. Gel yanıma gel gel. Gel gel bana gel gel. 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 Gel balım gel. Oba. Oba. Senin yerin kucak. Omuzcusun sen. Omuzcu. Ne istiyorsun büyük? Koca kafa. Koca kafa. Küçük olacak o. Ne istiyorsun? Bak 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 yalanıyor. Rahat dur, kulağımı ısırma orada. Hadi baş baş. Baş baş. Bu kadar terapi yeter.